Yepyeni bir video ile herkese merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte akıllı bir saat inceleyeceğiz. Konumuzu kapaktan da gördünüz zaten. Genelde bilgisayar, bilgisayar parçası, mouse, klavye gibi ürünlerini görmeye alışık olduğumuz Asus markasının farklı bir ürününü inceleyeceğiz. Yani akıllı saatini. Gerçi öyle diyorum ama ben de yıllardır Asus'un Powerbank'ini kullanıyorum. Gayet de memnunum. Neyse, bugünkü konuğumuz Asus markasına ait VivoWatch 5 modeli akıllı saat. Bu saatle birlikte vücut ısınızı sürekli olarak ölçümleyebiliyorsunuz. Duygu stres durumunuzu anlık olarak takip edebiliyorsunuz ve üzerinde bulunan gelişmiş GPS sayesinde anlık olarak nerede olduğunuzu bilebiliyorsunuz. Yani herhangi bir telefona ihtiyaç duymadan da dahili olarak içerisinde GPS bulunuyor. Hatta eğer yardıma ihtiyacınız olursa bu GPS sayesinde anlık olarak sağlık durumunuzu yardım istemek için mesaj olarak iletebiliyorsunuz. Hem de konumunuzu da göndermiş oluyorsunuz. Gerçekten güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Umarım tabii ki de güzel şeylerde kullanırız. Yardıma ihtiyacımız olduğunda değil diyorum. Bunlar gibi daha birçok özelliği bizlere sunuyor. O yüzden benim beklentim çok yüksek açıkçası. Bakalım bu saati hep birlikte inceleyelim. Gerçekten almaya değer mi? Hep birlikte görelim. Ama her şeyden önce hemen aşağı inip tek tıkla abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda gerçekten çok mutlu oluyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi sade bir kutu tasarımına sahip. Saatin çizimi burada bulunuyor. Şöyle biraz parlak bir yüzeyi var burada. Marka modelini burada yazmışlar. Onun dışında pek fazla detay bulunmuyor. Hemen kutumuzu açıyorum. Karşımıza saatimiz çıkıyor. Bunu da kenara alalım. İlk olarak bir tane yedek kayış çıkıyor. Bir tane şarj kablosu, 3 tane şarj kablosunun ucunu korumak için takabileceğimiz kapakçığı bulunuyor. Şu kısma bu 3 kapağı da takabiliyoruz. Yedekli olarak bu şekilde bizlere göndermişler. Bir tane de temizleme fırçası çıkıyor. Böyle bir aparatın saatten çıktığını ilk defa görüyorum açıkçası. Mutlaka kullanışlı olacaktır. Bir noktadan sonra zaten şöyle görebilirsiniz. Bu tarafı sivri, bu tarafı da fırça halinde rahatlıkla kullanımı sağlayacaktır. Ve son olarak da kullanma kılavuzuyla garanti belgesi çıkıyor ama şu şekilde bakarsak gerçekten ansiklopedi gibi kitapçıklar olduğunu görebiliriz. Farklı farklı dillerde uzun uzun her şeyi anlatmışlar. Güzel bir kılavuz hazırlamışlar. Zaten siz de şöyle kalınlığını görebiliyorsunuz. Bayağı kalın, baba gibi bir kılavuz hazırlamışlar. Saatimizi de yerinden çıkartıyorum. İlk olarak en merak ettiğim şey şarjın olup olmaması. O yüzden şöyle bir basılı tutarak açmaya çalışacağım. Şarjı var, açılıyor. Çok güzel. Hemen bakalım. Dil seçeneğini seçmemizi istiyormuş. Hangi diller var acaba? Türkçe var mı mesela? Evet, Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. O yüzden İngilizceyi seçiyorum. Hemen ayarlarını yapmak istiyor. Ama ben saatin ayarlarını yapma kısmına geçmeden önce bir uygulamasını indirelim istiyorum. Uygulamasını inceledikten sonra saati hemen hızlıca kurcalarız zaten. Kullanma kılavuzunun üzerinde bulunan QR kodu hemen kameraya okutuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi Asus Health Connect uygulaması hemen karşımıza çıkıyor. Bunu da indiriyorum. Uygulamamız inerken biz de biraz saatin tasarım özelliklerine göz atalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi paslanmaz metal bir kasaya sahip, gayet kaliteli durduğunu söyleyebilirim. Şu sağ üst köşede sensör bulunuyor. Bu sensörü kullanabilmek için de burada elektrot bulunuyor. Yani parmaklarınızı bu şekilde koyarak sağlık ölçümlerini doğru bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Yan tarafında da bir tane çoklu fonksiyon tuşu bulunuyor. Bu tuşla birlikte saati açıp kapatabiliyoruz. İşte menüye geçiş yapabiliyoruz. Ana menüye geri dönebiliyoruz. Ana menüden kastım yani asıl kadrana geri dönebiliyoruz. Çeşitli fonksiyonları bulunuyor bu şekilde. Kayışına bakacak olursak şöyle gördüğünüz gibi hava alabilen bir yapıya sahip. 14,5 santimetrelik bir boyu bulunuyor. Buradaki kayışın hemen yedek kayışı da çıkartalım. Bir tane de 12,5 santimetrelik kayışı bulunuyor. Kendi bilek ölçünüze göre istediğinizi tercih edebilirsiniz. Ben tabii ki de kısa olanı tercih edeceğim. Hatta hemen birlikte değiştirelim. Bu arada kayışları evrensel boyuta sahip. Yani siz beğendiğiniz herhangi bir kayışı alıp bu saatte kullanabiliyorsunuz. Özellikle mesela silikondan yapılmış bir kayış bulunduğu için atıyorum deri tercih edebilirsiniz. Onu da rahatlıkla takabilirsiniz. Hemen şu kayışını çıkartalım. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde çıktı ve diğerini takıyorum. Şuradaki çantiyi kenara doğru iktirmeniz gerekiyor. Evet, kolay bir şekilde kısa kayışı taktım. Saatimizi takmadan önce hemen alt kısmına da bakalım. Yine burada sensörlerimiz bulunuyor. Şurada da görmüş olduğunuz gibi şarj edebileceğimiz kısım bulunuyor. Hemen saati şöyle koluma takayım, bir de kolumdaki duruşunu görün. Evet, saatin kolumdaki duruşu da bu şekilde. Yani tahminimden çok daha güzel durdu bence. 46 milimetrelik çapa sahip büyük bir saat aslında. Ama benim bileklerim ince olmasına rağmen gayet hoş durduğunu düşünüyorum. Ki erkeklerde ya da daha kalın bilekli insanlarda çok daha güzel duracaktır. Bu arada saatimizin kalınlığı da 13 mm ve ağırlığı da 74 gram. Yani biraz saat olduğunu hissettiriyor kolunuzda ama çok ağır bir hissiyat da vermiyor. Hızlıca bir de teknik özelliklerine bakalım. 5 atmosfer basıncına yani 5 atm basınca karşı dayanıklı. Yani bu saatimizle 50 metreye kadar dalışlar yapabiliyormuşuz. Ki bence bu videoyu izleyip 50 metreye kadar dalış yapabilen pek fazla insan yoktur. Tabii markanın belirttiği 50 metreye kadar dalınabildiği yönünde. Saatin doğru ölçüm yapabilmesini sağlayan birçok sensör bulunuyor. Videoyu çok uzatmamak için hepsini tek tek saymayayım. Şöyle şuraya yazarız. Bütün sensörlerini durdurup oradan bakabilirsiniz. Özellikle sağlık alanında çok doğru sonuçlar bize verebildiğini iddia ediyor. Bluetooth versiyon olarak 4.2 kullanılmış. Biraz daha yüksek olabilirdi bence. Ve akıllı saatlerde en önemli özelliklerden bir tanesi olan şarj süresine baktığımızda bekleme halindeyken 14 gün rahatlıkla kullanabileceğimizi söylemiş marka bize. Ama normal kullanımda bu tabii ki de kullanıma göre değişiklik göstererek 7 ila 10 gün arasında şarjı gidecektir yani. Bence bu da gayet güzel bir süre. Yani kullandığımız akıllı saati haftada bir şarj ediyor olmak güzel bir konfor. Şöyle hızlıca saatin kurulumunu başlatalım. İngilizceyi onaylıyorum. Cinsiyet belirliyoruz. Boyumuzu belirleyeceğiz.
İlk izlenim olarak şunu söyleyebilirim. Saat gerçekten çok kaliteli bir hissiyat veriyor ama ekran parlaklığı çok düşük. Yani bu kadar ışıkta olduğum için mi bu şekilde gözüküyor bilmiyorum ama açık havada falan kullanırken biraz rahat ettirmeyecekmiş gibi hissiyat veriyor bana açıkçası. Zaten size de yansıyordur kamerada muhakkak. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla çok net bir şekilde ekran gözükmüyor. Neyse, şöyle yukarıdan aşağı doğru indiriyorum. Burada bildirimleri görebiliyoruz. Aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımızda saatin kadranları arasında geçiş yapabiliyoruz. Şöyle birkaç tane kadran seçeneği bulunuyor. Buradan istediğinizi tercih edebilirsiniz. Mesela bu kalsın. Sağdan sola doğru kaydırdığımızda günlük olarak kaç adım attığımızı, kaç dakika yürüyüş yaptığımızı ve ne kadar merdiven çıktığımızı, kaç kat yukarıya doğru tırmandığımızı bize gösteriyor. Bu da ekstra bir özellik olmuş aslında. Bunu da şu şekilde yapıyor. Yukarı doğru kaydırdığımızda altimetre çıkıyor. Yani sizin şu anki rakımınızı size bildiriyor. Biraz önce söylediğim gibi GPS'i çok güzel çalıştığı için rakımını da aynı şekilde doğru olarak size verebiliyor. Böylelikle kaç kat çıktığınızda çok kolay bir şekilde hesaplıyor. Şöyle biraz daha aşağı indiğimde ne kadar kalori yaktığınızı görebiliyorsunuz. Sonra yine aynı ekrana dönüyor. Uyku takibi burada bulunuyor. Yine uykuda da detaylı olarak bize analiz veriyor aslında. Onu da şu şekilde yapıyor. Zaten derin uyku, hafif uykuyu her saat neredeyse artık veriyor. Bunun yanı sıra işte uyurken kaç kere döndünüz, ne kadar yatakta oyalandınız, ne kadar uyudunuz vesaire detaylı olarak her şeyi size gösteriyor. Bu bilgileri takip etmek isterseniz, yani günlük olarak değil de düzenli olarak takip etmek isterseniz o zaman telefonla eşleştirmeniz gerekiyor. Düzenli olarak telefonla eşleştirmeyi yaptığınızda geçmişe yönelik verilere de rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Uyku kısmında aşağı doğru indiğimizde biraz önce bahsettiğim verilere de ulaşabiliyoruz. Sağa doğru kaydırıyorum. Alarm kurabilirsiniz. İlk başta kurulum aşamasında yaptığımız cinsiyet ve işte sağ kol sol kol seçimini burada yapabiliyoruz. Egzersiz kısmına geldiğimizde dans var, yüzme var, yürüyüş var, işte bisiklete binme, yoga, core egzersizleri var, stretching var ve dansa geri dönülüyor. 9 tane egzersiz bulunuyor. Yani ne kadar yeterli olacaktır bilmiyorum. Çok fazla skalası yok spor konusunda ama yani çok profesyonel farklı dallarda spor yapmıyorsanız muhtemelen işinizi görecektir diye düşünüyorum. Geri geldim, devam ediyorum. Kalp ritminizi buradan görebiliyorsunuz. Mesela şu anda ölçüm yapıyor. Bir ölçüm yapsın bakalım. Bekleyelim. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi anlık olarak nabzımı ölçümledi. 84 olarak buldu şu anda. 85'e de çıkıyor. Genelde benim nabzım biraz yüksek atar aslında ama bu seviyelerde de olabilir tabii ki. Devam ediyorum. Vücut ısımı ölçümlediğini söylüyor. Nefes alıp vermemi istiyor şu andaki ölçümü yapabilmek için.
Ay başım döndü. Şöyle oradaki kafa doldukça nefesi içinize çekmeniz gerekiyor. Oradaki kafayı üfledikçe, baloncuklar doldukça da üflemeniz gerekiyor. Yani oradaki ritme uygun olarak nefes alıp vermemiz gerekiyormuş. Şu anda stres durumumu ölçümledi ve rahat buldu beni. Şu an bayağı rahatmışım. Doğrudur. Evet, başarılı bence. Devam ediyorum. Vücut ısımı şu anda ölçümlemiş. 35.8 gayet normal. Doğru ölçümlediğini düşünüyorum. Devam edelim. ptt indeks dediği aslında eş zamanlı olarak tansiyon, nabız ve kandaki oksijen oranının ölçümlemesi. Hemen bunu da deneyimleyelim. Parmaklarımızı yerleştiriyoruz. Bu arada çoktandır uygulama indi. Biraz uygulama incelemeye başlayalım. Evet, şu an eşleştirme istiyor. Vivo Watch 5 olarak seçiyorum. Cihaz aranıyor. Yani saate bir bildirim geldiği zaman şöyle yandan bakan kimse bunu göremeyecek. Düz bir şekilde bakmanız gerekiyor. Evet, buldu. İleri diyorum. Evet, buraya bir parola geldi. Hemen bunu girelim. İzin ver. Evet, genellikle sağlık verilerine önem veren bir saat olduğunu başta da söylemiştim zaten. Uygulamaya girdiğimizde de hemen bizi sağlık verileri karşılıyor. Daha sonrasında aygıt ve ayarlar olmak üzere 3 tane bölmeden oluşuyor. Sağlık verilerine geldiğimizde şu an pek fazla veri bulunmamasına rağmen işte günlük olarak ptt endeksini burada ilk olarak ptt endeksini bize gösteriyor. Kalp atış hızı yani nabzınızı buradan görebiliyorsunuz. Kandaki oksijen seviyesi %92 olarak ölçümlenmiş. Stres seviyesi azaltma diye bir şey var. Bunun içine girdiğimizde günlük olarak işte ne kadar ölçümlemiş, haftalık olarak bunların takibini buradan yapabiliyoruz. Vücut uyumu, dinlenme dediği kısma geldiğimizde günlük olarak ne kadar dinleniyoruz, günlük olarak ne kadar stresliyiz, ne kadar dengeliyiz, bunun verilerini buradan görebiliyoruz. Geri geliyorum. Vücudumuzun sıcaklığını buradan görebiliyoruz. En son 35.7 ölçümlemişti. Burada da bulunuyor. Uyku verisi şu an burada bulunmuyor ama dilerseniz buradan detaylı olarak görebiliyorsunuz. Ne kadar REM uykusunda, ne kadar ışıklı, ne kadar konforlu uyuduğunuzun takibini yapabiliyorsunuz ve horlama kaydını da başlatabiliyorsunuz. Bence bu güzel bir özellik bu arada. Geri geliyorum. Egzersiz takibini yapabiliyoruz. Kaç adım atmışız? 16 diyor. Zaten saati yeni taktım. Health dediği kısma girdiğimizde yine sağlıkla alakalı verileri hep birlikte görebiliyoruz. Kadın dönemi takibi bulunuyor. Bu da yine çok güzel bir özellik bence. Yani saatin içerisinde bu özelliğin bulunması da güzel olmuş. Elle dediği kısma baktığımızda kan şekeri, kan basıncı, kilo ve ilaç takibini yapabildiğimiz kısım bulunuyor. Bunu da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İçerisine girdiğimizde genel olarak günlük, haftalık, aylık hatta yıllık Verilere ulaşabiliyoruz. Geri geliyorum ve sağlık kısmı genel hatlarıyla bu şekildeydi. Eğer paylaşmak isterseniz şu kısma girerek dilediğiniz kişilere günlük olarak verilerinizi aktarabiliyorsunuz. Günlük olmak zorunda değil, istediğiniz zaman aktarabiliyorsunuz yani. Geri geliyorum. Şurada hesabım benimle alakalı bilgiler bulunuyor. Aygıt kısmına geldiğimizde hemen aygıtı burada görebiliyoruz. Aygıtın ayarlarını yapabiliyoruz. Pil durumunu öğrenebiliriz. Şu an bağlı durumda olduğunu görüyoruz. Dil ayarını yapabiliyoruz. İşte bildirimler gelsin mi gelmesin mi? Bunları görebiliyoruz. Gelen aramaları almak istiyor muyuz? Mesajları almak istiyor muyuz? Hareket hatırlatıcısını da buradan açıp kapatabiliyoruz. Bunu da biliyorsunuz zaten. Sabit olarak 1 saat oturduğunuzda saat size uyarı veriyor. Kalk biraz dolaş, 1 saattir hiç yerinden kıpırdamadın diye. Bu da yine güzel bir özellik. Ama artık genelde çoğu akıllı saatlerde bulunan bir özellik. E-fatura mobil barkod. Bu barkod sisteminin bulunması da yine ileri dönük güzel bir özellik. Yazılım güncellemesini buradan yapabiliyoruz. Alarm kurabiliyoruz. Saat ayarlarını yapabiliyoruz. Arka planda ölçümlerine devam etmesini istediğiniz özellikler varsa, atıyorum nabzımı sürekli olarak ölçsün istiyorum diyorsanız buradan ayarlayabiliyorsunuz. Cihaz görüntüleme modu diyor. Hemen buraya geliyorum. Buradan cihazın görüntüleme modunu aslında seçiyorsunuz. Yani genel modda mı dursun yoksa destekli okuma moduna alınsın mı? Atıyorum gözümde bozukluk vardır ve tam olarak yazıları okuyamıyor olabilirim. O zaman destekli okuma modunu alarak daha yazıların büyük olmasını sağlayabiliyoruz. Bu da gerçekten güzel düşünülmüş bir özellik bence. Çünkü belli bir yaştan sonra herkesin yaşadığı bir şey. Hani öncesinde de tabii ki de yaşayanlar var ama atıyorum işte 40 yaşından 45 yaşından itibaren çoğu insanın yaşadığı bir problem olduğu için yine güzel düşünülmüş bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Saat yüzü düzenleyici kısmına geldik. Evet, kadran yüzlerini buradan görebiliyoruz. 16 tane seçenek var. Bunlardan dilediğinizi seçerek uygulayabilirsiniz. Bunların hepsi zaten saatte de mevcut olduğu için şu an buradan uygulamanın bir anlamı yok bence. Hızlıca saatten de yapabiliriz bu işlemleri. Saat yüzü galerisine girdiğimizde burada tamamını görebiliyoruz. Özelleştirilmiş saat yüzü dediğimizde buradan artı diyerek dilediğiniz gibi fotoğrafları saatinizin ana yüzü haline getirebiliyorsunuz. Bunu hemen deneyimleyelim. Bir tane manzara fotoğrafını seçiyorum. Bakalım senkronize edecek mi? Bu şekilde olsun mesela deniz fotoğrafı. Bu şekilde gözükecek, uygun mu diyor ya da böyle mi gözüksün, böyle mi gözüksün diye soruyor. Bu şekilde uygun diyorum. Kaydet diyorum. Evet, şu anda güncelleniyor gördüğünüz gibi. Evet, fotoğraf yüklendi. Burada gayet güzel bir şekilde renkler canlı gözükse de saatte pek öyle gözükmüyor. Ama yine de böyle bir özelliğin olması da güzel olmuş bence. Geri geliyorum ve devam ediyorum. Ayarlar kısmına geliyorum. Verileri yedekle diyebiliriz. Mesela şu anda otomatik olarak veriler yedekleniyor. Dilerseniz otomatik yedeklemeden çıkartıp kendiniz manuel olarak da yapabilirsiniz. Sağlık verilerini düzenleyebilirsiniz. Buradan hangileri bulunsun saatin üzerinde ya da hangileri sürekli olarak ölçüm yapsın, bunları seçebilirsiniz. HealthKit ile eşitle. Yani telefonunuzda hali hazırda olan sağlık uygulamasıyla eşlemek isterseniz bunu da yapabiliyorsunuz. Onun dışında pek fazla bir şey bulunmuyor. Genel hatlarıyla uygulamamız da bu şekildeydi.
Saatimizi de uygulamamızda detaylı olarak inceledik. Teknik özelliklerinden de bahsettik. Yine kafanıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Genel olarak bu saat alınır mı diye bana soracak olursanız ben bu saati evet severek kullanabilirim ama buna gelene kadar daha uygun fiyatlı alternatifleri de tercih edebilirim. Çünkü benim bu kadar çok sağlık verisine ihtiyacım yok aslında. Yani ben düzenli olarak vücut ısımı görmeye ihtiyaç duymuyorum. Nabzımı sürekli takip etmek istemiyorum o kadar da yani. Normal akıllı saatten beklentim bildirimleri anlık olarak bana getirmesi, adım sayması, egzersiz yaparken beni takip ediyor olması benim için yeterli. O yüzden fazla fazla özellikleri var. Daha uygun fiyatlı alternatifleri de tercih edebilirim. Ama bu saati kimler kullanabilir diye düşünürsek gerçekten düzenli olarak sağlık verilerini kontrol etmek isteyen, GPS'i güzel çalışsın, dahili olarak GPS özelliği bulunsun, ben tansiyonumu, nabzımı, kandaki oksijen oranını vesaire, işte vücut sıcaklığımı, bunların hepsini anlık olarak sürekli takip etmek istiyorum ve işte denize girdiğimde de kolumdan çıkartmak zorunda kalmayayım, suya da dayanıklı olsun diyorsanız bu şekilde şık, güzel tasarıma sahip bir saati tercih edebilirsiniz. Fiyatlar sürekli güncellendiği için saatin fiyatını vermiyorum. Eğer merak ederseniz veya satın almak isterseniz açıklamalar kısmındaki linkine bakarak saatin güncel fiyatını öğrenebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hemen aşağı inip videoyu beğenmeyi ve tek tıkla hızlı bir şekilde abone olmayı unutmayın. Siz abone olduğunuzda gerçekten ben de daha çok hevesleniyorum, daha çok video çekmek istiyorum ve gerçekten gerçekten çok mutlu oluyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.